Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İşte yeni bir emeklilik videosuyla karşınızdayız. Bu haber de son dakika gelişmesi arkadaşlar. Yani şu an videoyu yaptığımız 19 Ağustos 2020 Çarşamba gününe ait son dakika gelişmesi. Talepler hayata geçerse emekli maaşları her biri 382 TL artacak arkadaşlar. Peki nedir bu talep? Hemen haberleştirelim. EYT ile alakalı gelişmeleri kaçırmamak için, emeklilikle alakalı gelişmeleri kaçırmamak için hemen kanalımıza alttan abone olun ve bildirimleri açın diyorum arkadaşlar. Evet. Ek ödeme oranı %8 ona yükselsin çağrısı yapan Türkiye Emekliler Derneği'nin talebi hayata geçerse emeklilerin ek ödeme tutarları ikiye katlanacak. 6375 lira olan en yüksek maaşı olan emekliye 255 lira yerine 637 lira ek ödeme verilecek. Peki detaylara bakalım arkadaşlar. Ne diyor detaylarda? Ocak ve Temmuz ayı olmak üzere yılda iki kez tam zam alan emeklilere ek ödeme formülü gündemde. Zamların yanı sıra promosyon ve ikramiyeler sayesinde emekliler yıl içinde sık sık farklı miktarlarda ek ödeme alıyor. Kazançları gün geçtikçe artan emekliler için yeni bir formül devrede. Vergi iadesinin yerine gelen ek ödeme maaşın %4,5 ile 5 oranında olurken emekliler bu oranın günümüzde düşük kaldığını belirtiyor. Yükseltilmesini istiyor. Değişiklik olursa ek ödeme tutarları ikiye katlanacak. En yüksek ödeme 637 TL olacak. Türkiye Emekliler Derneği TÜED yeni oran %8 ila 10 olarak belirlensin çağrısını yaptı. Bu talep hayata geçerse emeklilerin büyük bölümünün ek ödeme tutarları ikiye katlanacak. Emekliler maaşlarının %4'ü yerine %8 ya da 10 oranında ek ödeme almaya başlayacak. SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirinde oran %8 olursa 255, oran %10 olursa 382 liraya kadar varan maaş artışı yaşanacak. 6375 lira olan en yüksek emekli maaşı 255 lira yerine 637 TL ek ödeme olarak artacak. Peki arkadaşlar, ek ödeme nedir? 5454 sayılı kanunla emekli ve hak sahiplerinin gelir ve aylık miktarlarına göre her ay belli bir oranda aldıkları ödemeye ek ödeme denmektedir. 2006 yılına kadar vergi iadesi olarak yapılan ödeme şimdi ek ödeme olarak ödeniyor. Ayrıca ek ödeme miktarları da her yıl devlet memuru aylık katsayısından meydana gelen artış oranında artırılıyor arkadaşlar. Evet. Bakalım Türkiye Emekliler Derneği'nin bu çağrısına muhalefet partileri ne cevap verecek arkadaşlar? Muhtemelen muhalefet partileri bu oranın %8 ile 10'a yükseltilmesi için muhtemelen kanun teklifi verecektir arkadaşlar. Çünkü muhalefet genelde bu tarz kanun teklifleri veriyor ama iktidar onaylamadığı için onaylanmıyor arkadaşlar. Bu tarz videoları kaçırmamak için alttan hemen kanalımıza abone olun diyorum. Ve bu ek ödeme ile alakalı bir gelişme olursa yine videolaştıracağımızı sizlere söylüyorum. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esen kalın.